Şimdi şey diyeceksin mesela orada. Mesela can demiyor onlar. Mesela Amerikanca, British'ler, İngilizler.
Kimler? Ha, İngiliz aksanıyla mı konuşacağız?
Evet.
Tamam. Peki hocam.
Şimdi bak şimdi.
Hı.
Amerikanlar ne yapıyorlar? Can diyorlar mesela, değil mi?
Ne yapıyorum?
Yani yapabilirim. I can swim diyorsun mesela.
Tamam. Evet.
Bunu British aksanıyla söylemeye çalıştığın zaman ne oluyor biliyor musun? I can. A oluyor.
Bu bizim şeyler gibi. Arkan var hocam.
<laughs> Evet, onun gibi. De bakayım, yüzebilirim de mesela British accent.
Arkan yüzebilirim.
I can swim.
I can swim.
Heh. I can ama. Tamam mı?
I can.
Evet. Bir de ya I can swim ya.
I can swim.
Bir de T'yi çok vurgulu söylüyorlar.
Tam aksan.
T. T harfini. Little. Mesela little normalde.
Little.
Ne demek little? Küçük demek yani.
Yani biraz.
Ne? İşte onlar biraz daha vurgulu söylüyorlar. Little diyorlar. Little. T diyor.
Little.
Heh. Vurgulu <laughs> söylüyorlar.
Vay. Bu bizim Karadenizlilerle şeylerin karışımı oluyor işte.
Ha, bir de bir özellikleri var.
Karadeniz'de o şey kızlara ne deniyordu?
Ne deniyordu?
Hani böyle Aa, Kaan diye konuşuyorlar ya.
Bilmiyorum. Karadeniz'de öyle kızlar mı var? <laughs>
Karadenizlilerle o kızların karışımı diyorum.
Ha. Aşko kuşko kızı.
Ha, aşko kuşko kızlar var ya. Düşünsene ay canım yaparken I can little. Otur orada sen. <laughs>
Bir de şey var. En çok güldüğüm benim R'leri söyleyemiyorlar.
Hı.
Mesela hemen örnek vereyim. Dur bakayım. R ile biten bir tane kelime söyle İngilizce. Car mesela, araba. Ne diyorlar? Car.
K.
Ha, car.
K.
Did you see car?
Ne?
Did you see car?
Did you say car?
Ne demek? <laughs>
Yani görüyor musun arabayı? O arabayı gördün mü?
Ha, o arabayı gördün mü? Geçmiş zaman did dedik çünkü. Bir de çok ilginç bir şekilde suyu çok garip söylüyorlar. Bir bardak su, şey bir
Water. Water.
water. Water.
Water.
Water.
Water.
Ha?
Oğlum Fransızca mı konuşuyorlar bunlar? Bence bunlar arada sıkışıp kalmışlar.
Şimdi sana ha
Kendileri Amerikan desen Amerikan dedi. İngiliz desen İngiliz değiller. Fransız desen Fransız değiller. Karadeniz'den biraz höt höt almışlar. Bunlar ne oldukları be arada sıkışmış bunlar.
arada sıkışmışlar şey. Mesela bir şişe su almak istiyorsun, doğru muyum?
Hı.
Can I get water diyorsun.
Ne diyorum ne diyorum? <laughs>
Can I get water?
Kakın I go ha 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 ha.
Bottle aslında of water diyor sana.
Ha.
Ama onu böyle şey söyleyince, aksanla söyleyince bo oluyor.
Çok havalı oluyor.
Tabii canım, tabii.
Hı.
Bir de mesela diyorlar ki bu gerçek İngilizce diyorlar. Asıl İngilizce bu diyorlar. Ama Amerikan İngilizcesi daha sonrası bundan türedi diyorlar.
Onlar halt etmişler.
Sonra mesela bazı kelimeler var, spesifik kelimeler var.
Hı.
Amerikanca'da yani <laughs> Amerikan İngilizcesinde bu kelimeler var ama British İngilizcesinde yani İngiliz İngilizcesinde bu kelimeler yok.
Hı.
Mesela kurabiye diyeceğiz. Doğru muyum?
Hı.
Amerikan İngilizcesinde cookie'dir. Britishler diyor ki biz Amerikanlarla aynı şey olamayız diyor. Biz onlara biscuits diyeceğiz diyor.
Ha.
Heh.
Psikolojisi.
Mesela gidip de dersen "Can I get a cookies" dersen adam anlamaz. Böyle bön bön suratına bakar. Ama dersen "Can I get a biscuits" dersen, some biscuits dersen,
Hmm. O zaman ben şimdi Türkçe olarak söyleyeyim. Mesela ben araba kullanıyorum.
I'm driving car.
Türkçe olarak söyleyeyim dur önce.
Ha, söyle.
Ben araba kullanıyorum.
<laughs> Ama sen Fransız aksanı yok.
Ama bunlarınki de öyle oluyor.
Biraz benziyor, evet.
Canları istiyor, kullanıyor. Ben de böyle kullanayım o zaman.
Evet.
Aa, olmaz.
Çok yakınlar şeye şeyleri. Mesela şey diyor, cumartesi de bakayım. Normalde cumartesinin İngilizcesi ne? Biliyor musun?
Saturday.
Saturday, evet.
Evet.
Onlar diyor ki Saturday.
Ne?
Saturday.
Saçını yıka da gel. <laughs> Saç yıka da gel.
<laughs>
Saç yıka da gel.
Hayır. Saturday.
Saç yıka da gel.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Mesela dün de bakayım. Dün nasıl deniyordu?
Dün?
Yesterday.
Yesterday.
He, ondan nasıl diyor? Yesterday.
Yesterday. <laughs>
<laughs> Merhaba nasıl diyorlar biliyor musun?
Merhaba.
Ha evet, ona benziyor. Mesela Amerikanlar nasıl diyor? Hello diyor.
Hello.
Onlar nasıl diyor? Hello.
Hello.
<laughs>
Vış. Kız.
Bir de onlar şeyi çok kullanıyor. Tatlımı herkese kullanırlar mesela. Şey değil.
Niye? Hoşlar mı?
Seninle konuşuyor mesela, bir anda sana tatlım diyebilir.
Tövbe estağfurullah. Bana tatlım matlım demesin.
Şey diyor mesela. Hello darling.
Hah.
Darling. How are you?
Ağzını yayma derim, bir tane yapıştırırım ağzının ortasına. Düzgün konuş. Ben gitmiyorum Amerika'ya falan. Yok yok yok.
Amerika'ya gidelim. İngilizler...
Tamam, İngiltere'ye gitmiyorum.
Ha, İngiltere'ye gitmiyoruz.
Aa, bu nedir? Zaten soğuk ırk.
<laughs> Evet, soğuk var biraz.
Yok yok tamam. Gitmiyorum, vazgeç.